Kedi ve köpekler insanlar tarafından evcilleştirilmiş ve insanın olduğu her yere insanla birlikte gelmiştir. Onları biz alıştırıyoruz evlerimize. Sokakta yaşam yetilerini ellerinden aldığımız, burada ne yapacaklarını bilmeyen canlılar şimdi kala kaldıkları bu ortamlara uyum sağlamakta zorlanıyorlar. İnsanlar ülkemizde yaşanan depremde, yangınlarda evlerini, eşyalarını, hayatlarını, yakınlarını ve birçok şeylerini kaybettiler. Mecburi olarak hayvanlarını da sokaklara terk ettiler ya da zaten onlar sahipsiz kaldılar. Bir sürü sokak hayvanı vardı, şimdi bir o kadar da evcil hayvan sokaklarda kaldı. Bölgede hala yaşayan insanlar için ise bu hayvanların bakım ve tedavileri sorun oluşturmaya başladı. Yani bir bedel varsa ödenmesi gereken, bu hesap yine bizlerin olmalıdır. Şimdi Patili Dostlar senden mama ve ilaç bekler.